Dark herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş, bugün sizlerle birlikte e, My, MineStrike oynuyoruz. Ve yanında Azat, Yusuf ve ben tabii ki de. O adamı çok pis kesti. Bomba var, çekil.
Aa, adam. Kanka adamı öldürdüm.
G G. Oha, ben sniper var. T S G bir şey bir şey.
Kanka. Kanka ben rifle seçtim ben.
Bende bu silahlar var. Süper silahlar var.
Kanka bende hepsi açık diye biliyorum.
Oğlum ben şey ya ben farklı takım.
Ha beni takip.
Ve
Oğlum ben mavi takımım la. Ben farklı takım oldum.
evet ya, Yusuf mavi takım.
Aha.
Yani love takım.
Aga
Aa, oldu lan, köyleştim.
oğlum oyun kapatı
Kanka işte bomba attı.
Sniper'la ben atıyorum la.
Çok pis öldürüyor.
da oyunu attım.
Oo! Ben de burada adam vurmaya çalışıyordum.
Yusuf.
Envanterden artık ne alacağıma karar veremiyorum. Şu silahı alacağım. Bu ne silahı?
Kanka ben değişik bir silah aldım.
Ben sniper yere attım. İsteyen alsın ya.
Kanka sniper çok kötü ya.
E bunda.
Ben P P Bizon aldım la. Aga smoke Smoke'tan bir tane hacker beni vuruyor.
Abi adam.
Oğlum tek ben kaldım ve iki kalbim var.
Hadi G G.
Ya
Oh, oh bitch, oh bitch.
oğlum oyun felaket oyun kasıyor bende.
Kanka bende de kasıyor ama ben oynayamıyorum.
Ben hiç kasmıyor.
Aga sekiz gigabayt RAM olursa tabii. Hiç kimse de kasmaz.
Aa ya.
Abi kim yaptı?
Kanka ben de yandım.
Biri bomba attı mal gibi.
Ne çabuk lan. Oo. Aa kanka sen beni öldürdün.
Biliyor. Algı taktım kafana. Algı taktım kafana.
Sen niye böyle pisin? Kanka dur ya, çanklarımı alayım.
Arkadaşlar ben bir de hastayım ya.
Kanka çankları otuz iki yaparsan tam.
İki video önce de söylediğim gibi artık kanala geri döndüm ya da bir video önceydi, hatırlamıyorum.
Kanka o artık oyun kasmıyor.
Gençler bir de şunu söyleyeyim, ben artık Minecraft yükledim yani video geliyor ulaştı artık değil mi?
Evet. Benim kanalımda iki ay ara verdim çünkü dersler falan yoğundu. Toplam iki ay olmuş kanka ya.
Kanka, kanka ben ateş atanlar uyuz oluyorum ya.
En son Minecraft çektik la.
Mermi bitti.
Değil mi?
Ve Minecraft'e çektiydik. Arkadaşlar like atarsanız serinin devamı da gelebilir, yoksa bitiririm seriyi.
O kanka öldü. Kanka, kanka seni öldüren adam beni de öldürdü.
Her şey sizin.
Aga yine ben seni öldürdüm Azat. Ben yine seni öldürdüm lan.
Abi, abi biz neden hep kazanıyoruz?
Sen niye böyle?
Aga birini takımla tek oynamayı bilen benim bu takımda.
Kanka ben Deagle aldım.
Kanka ben ilk defa oynuyorum Minestrike valla.
Ben
Kanka bir şeyin adı Anton bir şey bir şey demiştin lan. Hangisi onun adı?
Kanka o bilmiyorum. Bir tanesinin adı Anton seksen sekiz.
Aga ben şey oynuyorum hani C S G O oynadığım için silahları biliyorum, onun sıkıntı olmuyor bende. Hangisinin güzel olduğunu biliyorum yani, sıkıntı olmuyor.
Kanka görmüştüm, biri Anton seksen sekizdi.
Kanka bombayı hangi şerefsiz kurdu?
Ama dedin.
Ya ya. Abi bütün takım noob ya. Biri A F K.
Kanka A F K, aa yine kazandım.
Yusuf senin RAM'in kaç? Artık sıkıldım lan.
Yusuf senin
S M G alacağım. Yok lan. S M G alacağım lan.
Aga bayağı sağlam olacak, otuz altı gigabayt bir RAM alacak, sonra yani bayağı alacak alacak.
ne?
otuz altı gigabayt RAM'i ne yapacaksın lan o kadar?
Senin
Oha.
Yusuf.
Monster P C mi alacaksın anasını satayım?
O kanka kanka. Oğlum bunlar Yusuf senin RAM'in kaç?
Aga üç oldu.
Yusuf kanka.
dört mü ne RAM'i?
Öldürdüm, üçüncü oldu la. Aga hep bana ölüyorsun. Çünkü noob oldun.
Kanka ben ilk defa oynuyorum onu söyleyeyim.
Ama bir de benim oyun var. Bir F P S alıyor. Benim
Ben on sekiz F P S sabit.
Kanka ben kanka ben
Fraps'ın ayarlarını, ay ne Fraps ya. Hangi program demek?
kanka ben altmış iki F P S aldım az önce. altmış iki evet.
Çünkü siz video çekmiyorsunuz.
Kanka altmış iki sayıyı tam tutturdum ama.
Kanka ben otuz bir F P S aldım.
Kanka
Lanet olsun.
Abi biz kazanıyoruz ya.
on bir F P S.
Win the game.
Oyun bitti lan.
Kanka uyuz oldum.
Hangi takım?
Hadi bir el daha oynayalım mı?
Aynen.
Tamam. Hangi takım ben?
Kanka zaten bekleyek.
Blue, Blue'ya geçin.
Bekleyek. Kanka.
Ana ben Blue. Ben Blue'yum.
Road Boy Blue'ya gel.
Kanka Blue'ya geldim.
Ya ben Blue'ya geçemiyorum. Aa geçtim.
Kanka geçti, sen Blue'sun. Aa sen kırmızısın da oyunda.
Aga
Kanka kırmızısın. Aga dolu.
Kırmızıya geçtim.
Aa kanka maviye geçti.
Lan lan.
Kanka kanka aban aban maviye aban.
Ya Yusuf kırmızıya gel. Yusuf kırmızıya gel.
kırmızıya abone
Ben ben kırmızıya gelemedim.
Ben kırmızıyım, kırmızıyım ben.
Aa üçümüz de kırmızıyız. Tamam.
Aa kanka ben de kırmızıyım tamam. Kanka abanın sürekli.
Karşı takımı alırız da bayağı bir şeyler ya.
Ama lobi bayağı değiştirmiş ama Play. Ondan korktum.
Ay, arkadaşlar hastayım zaten görüyorsunuz.
Hadi başla başla. Başladı kanka. Üçümüz de aynıyız aynen.
Aga ben Deagle çektim. Deagle, Deagle, Deagle.
Ben Deagle almadım. Şunu aldım. C Z yedi beş bir şey bir şey auto.
Knife'la da alacak.
Deagle bayağı sağlam vuruyorlar.
Biliyorum da ben taramalarda daha iyiyim. Ben şu anda önümü görmüyorum.
Peki.
Önümdeki blokları görmüyorum. Bug'a girdi.
Kanka ben de görmedim az önce.
Vallahi var ya bloklar bende hiç yok.
Kanka karşıda adam var.
Nerede?
Biliyorum ben yürekli gibi. Aga mermi bitti.
Adam ben seni...
Ya. Öldüm.
Adam nerede?
İki kişi.
Kanka kör oldum ya.
Aga. Ulan çıkma, orada iki kişi var, yerler seni.
Hani nerede?
Kanka benim oyun kasıyor ya. Lanet olsun. dört F P S.
Oha! Adam karşıma çıktı, korktum. Öldü abi ya.
Şey la. Kanka Hypixel'de de C S, C S'ye benzer bir tane engel.
Kanka Jobs and Roberts gibi bir şey değil mi?
Aynen.
Aa, kanka kazan.
Ya ona girerse benim de oyunla girmem lazım.
Kaybet.
Şey banlı Anton sekiz. Deagle'ı aldım. Deagle'ı geçireceğim kafasına.
Ben P P Bizon aldım lan.
Dikkat edin.
Ben P P Bizon çok güzel bir.
Kanka ben biraz önce neden öyle mal gibi oynadım biliyor musun? Çünkü harita yüklenmemişti.
Aga ben C S Pro e, ben
Video setting şunu yediye indireyim ya.
ya Bizon taramayı bilmiyor ya. Bizon taramayı bilmiyor. P P Bizon alıyor mu? Parayı kıyıyor parayı. Oğlum uyuz oluyorum lan. Smoke'da çok pis kasıyor lan oyun. Sis bombası.
Kanka çatışma var, çatışma.
Kanka orada herkes bana saldırdı o çatışmada.
Oğlum ee, şey çok hiç sevmiyorum la. Yani sis bombası var. Sis
Ha ben köprüden geçtim. Oh adam adam. Kanka iki kişi. Ben kaç.
Ben bir şey yapamam. Ay.
Kanka iki kişinin arasında kaldım.
Oh, oh, oh.
Kanka kazandık ya.
Kazandık mı?
Kanka aynen. Kanka hangisi tarıyor?
Kanka A K kırk yedi al. A K kırk yedi al.
A K kırk yediye paranız yetiyor mu?
Kanka.
Ben aldım. Benim yetti.
Ben şu anda bug'da kaldım.
Flash.
Hepiniz harekete geçtiniz mi?
Kanka ben geçtim şu an.
Evet.
Abi server mı attı? Hayır.
Server mı attı?
Evet.
Uyuz olma.
Arkadaşlar bunun için özür dilerim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.